Herkese merhaba. Ben Mahmut, Büyülü Mahmut'una hoş geldin. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu kanal sadece bir anime inceleme kanalı değil. Ancak ergenliğimden beri mesaimin hatırı sayılır bir kısmını animelere harcadığımdan ötürü en azından bu konu hakkında diyebileceğim birkaç şeyin, edebileceğim birkaç kelamın olduğunu düşünüyorum. Anime incelemeleri kanalın içinde elbet olacak ancak incelemesini yaptığım şeyin ne olduğunu anlatmadan işin altının biraz boş kalacağını düşünüyorum. Bu yüzden ileride de animenin ne olduğunu etraflıca anlattığım bir video geliyor, haberiniz olsun. Anime dediğimiz Japon menşeli çizgi filmler. Evet, çizgi filmler özellikle Netflix'in Türkiye piyasasına giriş yapmasıyla beraber günümüzde ağzımı açık bırakacak bir hızla popülerlik kazanmaya devam ediyor. Ah ah, bundan 10 sene önce anime izlediğimde bana sanki büyü yapıyormuşum gibi bakan insanların şu anda azılı anime hayranlarına dönüşmelerini izlemek çok garip bir his sanırım. 25 yaşında eşek kadar bir adamım ancak hala bu meretten kopamadım. Bir ara bayağı uzaklaştım ancak şu anda yine bu kültüre geri döndüm. Ancak merak etmeyin, bir veya birkaç animeye körü körüne bağlanıp tek anime bilgisi o olan insanlardan değilim. Hatta ki anime incelemesi yapmak istememin asıl amacı kendilerine Dragon Ball, Naruto, One Piece, Attack on Titan gibi popüler animelerin arasında kaybeden, anime dünyasının derinliklerine inmek isteyip inecek yol bulamayan insanlara biraz yol göstermek. Geçtiğimiz 10 sene içerisinde anime kültürü Türkiye'de biraz yer edindi. Biraz ilerleme var ancak hala gidecek çok yolumuz var. Nitekim Türkiye'de nitelikli bir şekilde anime izleyen ve ne izlediğini bilen çok az insanız. Ve küçük bir detay olarak animeci tabirini sevmediğimi ve bu kanalda mümkün mertebe bu terimi kullanmayacağımı, kullanmaktan kaçınacağımı da belirtmek isterim. Nasıl müzik dinleyen insan kendini müzikçi, film izleyen biri de kendini filmci olarak tanımlamıyorsa, anime izleyen birinin kendini animeci olarak tanıtması biraz garip geliyor kulağıma. Azıcık kültürü bilip kendine otaku diyen tipler var ki onlara sadece ya o iş öyle değil diyebiliyorum. Otaku'nun ne olduğunu anlatan bir videoda hazırlayacağım. Ancak biraz rahatsız edici bir video olacak. Şimdiden herkesten özür dilerim. Anime incelemelerine de geri dönecek olursak, ben öyle çok anime kültürünü yemiş bitirmiş biri değilim. Ancak animeler arasında nasıl hayatta kalacağını bilen, az da olsa ardımdakilere yol gösterebilecek bir insan. Yani zaman içinde sizler bu koca kafanın anime incelemeleri konusunda nasıl bir yol aldığına şahitlik edeceksiniz. İşin üzücü tarafı oyun incelemenin, film, dizi hatta müzik incelemenin bile usulleri varken anime incelemenin belli başlı usulleri yok. Bu yüzden kendi yolumu deneme yanılma yoluyla bulacağım maalesef. Bu videodan sonra anime incelemelerim çok farklı formatlarda karşınıza çıkabilir. Şayet incelemelerde eleştirmek istediğiniz, sevdiğiniz veya sevmediğiniz şeyler olursa yorumlarda ve Discord sunucumuzda sizleri bekliyorum. Discord sunucusundan bahsetmeyi unuttum, çok özür dilerim. Şu anda biraz sakin topraklar ancak sizler de katılırsanız zaman içinde çok aktif ve cıvıl cıvıl bir topluluk yaratmak istiyorum. Bunun için de eksik olanın ne olduğunu tahmin ediyorsunuzdur sanırım sizler.
Kanalın içinde başka ne tarz videolar olacak sorusuna gelecek olursak da kendi içimi döktüğüm anlamsız podcastler, garip grup oyunları incelediğim seriler, ilgimi çeken başka konular hakkında belgesel olduğunu fark ettiğim içerikler veya çok başka, şu anda anlattığımın dışında formatlarda videolarda olabilir. Dediğim gibi yola tamamen sıfırdan başlıyorum ve öğrenmem gereken çok fazla şey var. Tiyatro hocamın da dediği gibi kervan yolda. Eğer ki siz de benim bu macerama tanıklık etmek istiyorsanız bu maceraya aşağıdaki abone ol tuşuna çökerek, kafa atarak değil, farenizin sol tuşuyla veya artık ekrana hangi parmağınızı kullanıyorsunuz onunla abone ol tuşuna basarak bu maceraya dahil olabilirsiniz. Eğer bana dokunmak istiyorsanız Discord sunucumuzun ve sosyal medya kanallarımın linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Aynı gök kuşağının altında buluşuncaya değin kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.